İstanbul Valisi Davut Gül, Şişli'deki Nilüfer Hatun Ortaokulu'nda düzenlenen Afet Farkındalık Eğitimi Programı'na katıldı. Programda İstanbul'daki okulların deprem güvenliği ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Vali Gül, İstanbul'daki okulların tamamının depreme dayanıklı hale getirildiğini ve deprem sonrası okullarda hasar tespiti yapılmadığını söyledi.
Okullarımızın tamamı bu deprem döneminde tekrardan elden geçti ve okullarımızın hiçbirinde depremden dolayı bir hasar almadığı tespit edildi. Sadece okullarımız değil, kamu binaları, aynı şekilde vatandaşa ait evler, iş yerleri ağır hasarlı ya da orta hasarlı ki bunu Çevre Şehircilik Bakanlığımız günlük olarak, düzenli olarak yayınlıyor. Hiçbir hasarla karşılaşmadığını gördük.
İstanbul'da 5500 deprem toplanma alanı bulunduğunu belirten Vali Gül, okulların da bu alanlar arasında yer aldığını vurguladı.
Okul bahçelerimizin tamamı da bu anlamda deprem toplanma alanı olarak tespit edilen yerler. Hem okullarımızın bahçeleri bu açıdan kullanılıyor, hem de lojistik ihtiyaçları karşılamak için biraz önce dedik ya, binalarımızdan eminiz, binalarımız vatandaşlarımıza hizmet veriyor. Yine aynı şekilde parklar, bahçeler, o an itibariyle kullanılmayan boş arsalar, aklınıza gelebilen her yer deprem toplanma alanı olarak kullanılabiliyor.